Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Mantarlı börek hazırlıyorum. Hazır yufkadan lezzetli börekler yapacağız. İlk olarak iç harcını, sosunu yapalım. 2 adet yumurta, 1 su bardağından eksik sıvı yağ, 1 su bardağı kadar süt veya maden suyu kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı un, çok az yarım çay kaşığı karbonat veya kabartma tozu koyabilirsiniz. Karıştıralım. 6 adet yufka için hazırladım bu sosu. Daha az yapacaksanız çay bardağı ölçüsü ile yapabilirsiniz. Mantarlı iç harcını hazırlayalım. Kalın kabuklu mantarların dış kabuklarını soyun. Bunlar ince kabuklu, soymadım. Sadece bir sudan geçirdim, yıkadım. Sap kısımlarını çıkartarak bu şekilde yarım ay şeklinde doğrayalım. Çok küçük doğramayın, kavrulunca küçülecektir. Dişe dokunur, lezzetli güzel bir börek yapalım. Sap kısımlarını da doğrayın. 4-5 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı kapya biber doğradım. 1 adet de kuru soğan doğrayabilirsiniz. Bugün soğan koymadım. Tavaya bir miktar sıvı yağ koyalım. İlk olarak biberleri kavuralım. 2 dakika biberleri kavurun. Biberleri jülyen doğrayabilirsiniz uzun uzun. 2 dakika bu şekilde kavurduktan sonra mantarları ekleyelim. Kapağını kapatmayın. Mantar sulanmasın, sadece kavrulmasını istiyoruz. Ara ara karıştırarak kavurun.
İsterseniz biraz kıyma da ekleyebilirsiniz. Kavrulmuş kıyma da ekleyebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde iç harcına sevdiğiniz malzemeleri katabilirsiniz. Tavuklu da yapabilirsiniz aynı malzeme ile. Bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz ekleyelim. Başka baharat eklemeyelim. Sebzelerin kendi lezzeti yeterli. Acı seviyorsanız biraz da acı pul biber ekleyebilirsiniz. İç harcımız hazır. Kenara alalım, soğusun. Bugün market yufkası kullandım. Mahallenizde bulunan yufkacıdan taze yufka alırsanız daha lezzetli böreğiniz olur. Market yufkaları biraz kalın oluyor. 2 yufka kullanacağım. Birinci yufkayı her tarafını soslayalım. İkinci yufkayı üzerine serelim. Gördüğünüz gibi market yufkası yırtık çıkıyor. İkinci yufkanın sadece kenarlarını soslayalım. Ortasına çok az sos sürün. Ortadan ikiye keselim. İkiye kestikten sonra daha büyük börekler yapmak isterseniz üçe keserek yapabilirsiniz. Ben tekrar ortadan ikiye kestim. 8 parçaya böldüm. Ayırdığımız bölümleri tekrar ikiye kesiyorum. Yemesi daha güzel oluyor bu şekilde. Daha da küçük dilimlere ayırabilirsiniz tekrar bunları. Daha küçük börekler yapabilirsiniz. Özellikle kalabalık gün misafirlerinizde daha küçük yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum bütün mantarları bu iki bezede kullandım. Daha az koyarak Daha fazla yufka da kullanabilirsiniz. Ben akşam yemeği için dolu dolu doyurucu bir börek hazırladım. Bu şekilde börekleri saralım. Kenarlarını hafif kapatalım. Çok sıkı sarmayın. Hafif gevşek olacak şekilde bu şekilde sarın. Diğer yufkalarımı peynirli ve patatesli hazırladım. Sadece bugün mantarlı bölümünü gösteriyorum size. Tepsiye alalım. Yağlı kağıt serebilirsiniz. Sermeden hazır yufka daha güzel kızarıyor. Aynı sostan üzerine sürelim. Üzerine beyaz haşhaş kullandım bugün. Çörek otu veya susam koyabilirsiniz. 180 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişirelim. Tarifimi denerseniz yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun altındaki paylaş butonu ile sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Böreğimiz hazır. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.